Bakın o kadar büyük bir çelişki yaşanıyor ki devlet sırrı deyip suçluyorlar ve yasak getiriyorlar ama bir taraftan da içinde silah yok diyorlar. İçinde silah yoksa, bu görüntüler sahte ise devlet sırrı yok. Bu görüntüler gerçekse basının bunu haber verme zorunluluğu var. Niye haber verme zorunluluğu var? Bakın tek tek sayalım. Tırların içinde silah bulundu mu? Bulundu. Bu tırlar yurt dışına mı gidiyordu? Gidiyordu. Silahları herhalde havalandırıp geri getirmek için yurt dışına çıkarmıyorlardı. Yurt dışında bir yerde kalacaktı bu silahlar. Bu komşularımızdan birine, yani bir resmi hükümete, Türkiye'nin tanıdığı bir hükümete mi gidiyordu? Hayır. Bir komşumuzun toprak bütünlüğünü yok eden bir terör örgütüne gidiyordu muhtemelen. Türkmenlere gittiği söyleniyor bugünlerde ama tam aksine ifadelerden okuyoruz ki Türkmenlere değil, Türkmen bölgesinin çok dışında El Nusra IŞİD bölgesine doğru hareket etmişti. Şimdi bunlar çok ciddi soru işaretleri ve kuşkular ve öyle sanıyorum ki sadece ulusal hukuktan haberdar olanlar ve nasılsa o hukuku belirleyen kanunları istediğimiz gibi canımız istediğinde, canımız sıkıldığında değiştiririz diyenlerin etrafında uluslararası hukuk konusunda temel bilgileri kendilerine verebilecek kimseleri kalmamış, kimseyi bırakmamışlar. Hadi burada kanunları değiştirdin, onu oraya bunu buraya atadın. Bu işin bir de uluslararası boyutu var. Ve devlet eliyle dava dosyaları hazırlanıyor ve bu dosyalara giren her delil uluslararası hukukta bizim boynumuzu bükebilir. Türkiye Cumhuriyeti'nin bir kamu görevlisi, bir üst yöneticisinin uluslararası mahkemelerin önünde sadece suçlanması bile Türkiye Cumhuriyeti tarihinde bugüne kadar hiç başımıza gelmemiş bir felaket olur. O bizim gerçekten boynumuzu öne eğer ve cevap veremez hale geliriz. Türkiye'yi bu duruma düşürenlerin çok ama çok büyük bir sorumsuzluğu var maalesef. Tabii sorumsuzluk deyince anayasadaki Cumhurbaşkanı sorumsuzluğunu anlayanlar Cumhurbaşkanı sorumsuz davranabilir şeklinde herhalde yorumluyorlar. Cumhurbaşkanı'nın sorumsuz davranma lüksü yoktur. Cumhurbaşkanı sorumsuzluğu bu değildir. Etrafında kendisine bunu söyleyebilecek kimsesi kalmadığı için bize düştü, biz söylüyoruz.